iki bin yirmi altı yılı uluslararası hukukun fiilen bittiği yıl olarak tarihe geçebilir mi? Profesör Doktor Murat Koç'un Two Black Dot için hazırladığı bu analize bakacağız ve A B D'nin Venezuela'ya yaptığı o müdahalenin, yani küresel düzeni nasıl temelden sarstığını ve bunun hepimiz için ne anlama geldiğini konuşacağız. Acaba güçlünün hukukunun başladığı yeni bir çağa mı girdik? Her şey iki bin yirmi altının hemen başında başladı. A B D daha önce pek de görülmemiş bir askeri operasyonla Venezuela Devlet Başkanı Nicolás Maduro'yu evet resmen kaçırdı. Ve bu olay inanın sadece iki ülke arasındaki basit bir krizden çok daha fazlasıydı. Bütün bir uluslararası sistemin temellerini sarstı. Ve operasyonun hemen ardından gelen açıklamalar var ya, işte onlar meselenin artık basit bir rejim değişikliği hedefinden çoktan çıktığını gösterdi. Bu bir devletin başka bir egemen devlete ve onun kaynaklarına açıkça ben el koyuyorum demesiydi. Durum böyle olunca da haliyle küresel çapta hukukun geleceğiyle ilgili inanılmaz hararetli bir tartışma başladı. Peki, şimdi gelelim işin en can alıcı boyutuna, yani hukuk tarafına. Bu yapılan eylem, İkinci Dünya Savaşı'ndan beri bildiğimiz o kurallara dayalı düzenin gerçekten sonu anlamına mı geliyor? Hangi temel ilkeler kelimenin tam anlamıyla yerle bir edildi? Gelin bakalım. Şimdi bakın, uluslararası hukukun belki de en temel taşı, en sağlam kolonu bu ilkedir. Kuvvet kullanma yasağı. Birleşmiş Milletler Şartı'na göre bunun sadece iki istisnası olabilir. bir. B M Güvenlik Konseyi'nin onayı. iki. Meşru müdafaa. E, A B D'nin operasyonuna bakıyoruz. Bu iki şartın hiçbiri yok. Yani bu, yasağın açık ve net, dümdüz bir ihlali demek. Yani buradaki asıl mesele şu. A B D tek bir hamleyle üç tane devasa hukuki sütunu birden devirdi. Bu uluslararası hukukta doğrudan saldırı suçu olarak tanımlanan bir eylem. Hatta daha ötesi var. Bir devlet başkanının bu şekilde zorla alıkonulması, basitçe söylemek gerekirse devlet düzeyinde bir adam kaçırma operasyonu. Brezilya lideri Lula da Silva'nın sözleri durumu o kadar iyi özetliyor ki, diyor ki, bu en güçlünün hukukunun geçerli olduğu şiddet, kaos ve istikrarsızlık dolu bir dünyaya atılan ilk adımdır. Yani bu olay sadece Venezuela'yı ilgilendirmiyor, bütün dünya için bildiğimiz orman kanunları dönemine geçme riski taşıyan bir adım. Peki bu müdahalenin küresel sistem için yarattığı en büyük risk neydi? Cevabı aslında çok basit, çok tehlikeli bir emsal, bir örnek oluşturması. Çünkü düşünün, bir süper güç bunu yaparsa diğerlerini ne durdurabilir ki? İşte bütün analizin kalbinde yatan soru tam olarak bu. Eğer dünyanın en güçlü devleti kendi ulusal yasalarını, işte narkoterörizm falan gibi gerekçeleri bahane ederek başka bir ülkenin liderini alabiliyorsa, e bu durum diğer küresel oyuncular için ne anlama geliyor, nasıl bir mesaj veriyor?
A B D'nin açtığı bu yol adeta Pandora'nın kutusunu açtı. Mesela Çin kendi tek Çin yasalarını ihlal etti diye Tayvan liderliğine müdahale ederse ne olacak? Ya da Rusya terörizm iddiasıyla Ukrayna liderliğine hedef alırsa kim ne diyebilecek? İşte bu kuralların değil tamamen gücün konuştuğu bir dünya demek. Şimdi şöyle bir küresel etkilerden uzaklaşalım ve olayın tam merkezine, yani sıfır noktasına, Venezuela'ya dönelim. Oradaki halkın karşı karşıya olduğu o yıkıcı sonuçlara bir bakalım. Analiz, ülkenin Latin Amerika'nın Libya'sı olma riskiyle karşı karşıya olduğunu söylüyor ki bu gerçekten çok ciddi bir uyarı. Bakın bu üç adım bir devletin gözlerimizin önünde nasıl paramparça olabileceğini gösteriyor. Birincisi, lider ortadan kalkınca merkezi otorite dağılıyor. Sonra bu güç boşluğunda askeri gruplar, paramiliter güçler iktidar için birbirine giriyor. Ve son olarak da ülkenin petrol sahaları, limanları, madenleri için kanlı bir kaynak savaşı başlıyor. Tıpkı ne yazık ki Libya'da gördüğümüz o acı senaryo. Tabii bu olayın tek başına münferit bir vaka olduğunu da hatırlamak lazım. Bu gördüğünüz A B D'nin Latin Amerika'daki askeri müdahalelerinin ne kadar uzun bir geçmişi olduğunu gösteriyor. Venezuela'daki bu son adım, bölgedeki bu köklü müdahalecilik geleneğinin belki de en cüretkar, en ileri adımı olarak görülebilir. Peki, yavaş yavaş toparlayalım. Bütün bu yaşananlar küresel istikrarın geleceği ve dünya düzeni için ne anlama geliyor? Görünen o ki, o bildiğimiz kurallara dayalı sistemden güçlü olan haklıdır diyen bir sisteme doğru çok tehlikeli bir kayma yaşıyoruz. Peki bundan sonra ne olacak? Herkesin aklındaki soru bu. Uzmanlar krizin nereye evrileceğini anlamak için dört kritik göstergeyi çok yakından izliyor. Askeri olarak Caracas'taki komuta zinciri kime sadık kalacak? Bu çok önemli. Ekonomik olarak o stratejik petrol tesislerini kim kontrol edecek? Diplomatik olarak bölgedeki örgütler nasıl bir tavır alacak? Ve belki de en önemlisi jeopolitik olarak Çin ve Rusya'dan askeri veya mali bir karşı hamle gelecek mi? İşte bu soruların cevapları yeni dünya düzeninin nasıl şekilleneceğini bize gösterecek. Ve böylece bu analizin de sonuna geliyoruz. Gerçekten de bu olay uluslararası hukukun ne kadar kırılgan olduğunu ve hepimizin güvenliğinin nasıl bir anda tehdit altına girebileceğini gösteren çok acı bir örnek oldu. Kurallara dayalı düzen bitti mi? Yoksa gücün haklıyı belirlediği yeni bir çağın şafağına mı tanıklık ediyoruz? Sanırım bu sorunun cevabını zaman gösterecek.